Ben seni sensiz sevdim be gülüm. Gelmesen de seveceğim. Bana unut diyemezsin be gülüm. Çünkü ben seni sensiz sevdim. Ben seni sensiz hissettim. Ben seni yüreğimle, duygularımla hissettim. Sevdim be gülüm, sevdim. Belki sen sevmedin, belki hissetmedin. Belki de duyguların yok senin be gülüm. Ama benim duygum var be gülüm. Bu can var oldukça duygum da olacaktır. Sen bilmesen de, hissetmesen de ben seni sensiz sevdim be gülüm. Şimdi neredesin, ne yaparsın be gülüm? Ne haldesin bilmiyorum. Ben seni sensiz sevdim. Ben senin hayalini sevdim be gülüm. Hayalini sevdim. Ben seni gecenin karanlığında, sessizliğinde hayalini sevdim. Tutkuyla dinledim sesini, sessizliğini. Gözlerim arar oldu sözlerini. Ben senin hayalini sevdim. Ben senin hayalini sevdim be gülüm. Git. Haydi. Sen de git bu hayal dünyasından. Git, git olmayan kalbini kırmadan. Git ne olur. Git. Git sen de git, durma. Benden isteme. Ben seni değil, hayalini duygularımla sevdim be gülüm. Duygularımla sevdim. Evet, boş ver canı demişsin. İnanmadım be gülüm. Alem duydu be gülüm, alem duydu. Sen boş ver desen de bu cana sözün geçmez. Çünkü ben seni sensiz hayalini sevdim be gülüm. Bu can duygusuz yaşar da, duygusuz can ruh gibi yaşar be gülüm. Sen bilirsin beni, sevdin mi zaten ben ruhumla severim be gülüm. Ruhumla severim. Çünkü ben seni sensiz hayalini sevdim be gülüm. Beni bulunca sen çocuk sevinci oldu içimde. Nedenini bilmeden kısa sürdü be gülüm. Bu kahrolasıca alem değiştirmiş seni be. Değiştirmiş, değişmedim deme sakın. Sen göremezsin be gülüm. Beni sen unut demek için mi? Son sözü sen söylemek için mi buldum be gülüm? Ama unutma be gülüm, unutma. Can duygusuz yaşasa da inadına, inadına dik duracağım. Yaşayacağım be gülüm. Çünkü ben seni sensiz hayalini sevdim be gülüm.
Haydi, haydi durma git. Git artık şu kahrolasıca alemde. Sen de oyalan. Haydi git. Seni bekleyenler var o alemde. O alem sensiz olmaz. O alemde mutlu ol. Mutlu ol sen de eğlen. Hadi beni bana bırak. Hayalimle yaşayayım. Çünkü ben senin sensiz hayalini sevdim be gülüm. Hayalini sevdim. Boş ver dediğin can, var oldukça seveceğim be gülüm. Hadi sen unut artık. Git, git. Alem seni bekliyor. Git artık. Git.